Periler ülkesindeki sihir kayboluyor.
İlgilenilmesi gereken çok şey var. Ofira'nın gücü artıyor.
Yakında periler ülkesi benim olacak.
Ama bir ejderha yumurtasının keşfi
Bir ejderhanın ilk gördüğü ebeveynleri olmazsa o zaman büyüleri bozulabilir.
tüm diyarı yeniden hayata döndürebilir.
Zura bir ejderha görmüş.
Siz Nugur'u Ejderha Tepesi'ne götüreceksin. Yolculuğunuzda Nugur'u Ofira'dan ve kuzgunlarından gizlemelisin.
O ejderhayı ele geçireceğim.
Sihirli bir macerada
Beni yenemezsin.
Eğil!
kötülükle yüzleşmeliler.
Bu Ofira fırtına büyüsü.
Periler ülkesini kurtarmak için
Öyle ya da böyle seni ebeveynlerine kavuşturacağız.
güçlerini kullanmalılar.
Bunu yapabilirim.
Periler Ülkesi 3D seçeneğiyle yakında sinemalarda.